Şimdi özgül fobi dediğimiz şey spesifik, yani net bir nesneye veya bir duruma karşı kişinin yaşadığı uygun olmayan, makul olmayan ve aşırı bir korku durumudur. Yani aslında gerçekten tehdit içermeyen bir duruma karşı ortaya çıkar. Çok çeşitli hayvanlara karşı olabilir, çeşitli durumlara karşı olabilir. Yani aslında insanlar da bu çeşit makul olmayan korkular sıktır. Yani bir sürü insan bunlardan korkar. Ne zaman tanı koyuyoruz? Eğer bu korku gerçekten kaçınmaya yol açıyorsa veya belirgin sıkıntıya yol açıyorsa. Kaçınma dediğimiz şey nedir? Bir insanın korkudan dolayı normalde yapması gereken, beklenen şeyleri yapamamasıdır. Bunlardan uzak durmasıdır. Mesela ben köpeklerden korktuğum için eğer pikniğe gidemiyorsam bu işlevselliğimi etkiler. Uçaktan korktuğum için Amerika'ya gidemiyorsam bu işlevselliğimi etkiler. Ama uçaktan korktuğum halde bir şekilde idare edip binebiliyorsam o zaman buna fobi demeyebiliriz. Fobi her yaşta başlayabilir ama genellikle çocuklukta başlar. Çoğu zaman da ergenlik ve yetişkinlik civarında yavaş yavaş azalarak kaybolur.